Merhaba, ben Kübra Karabayrak, Manisa'da yaşıyorum. Manisa Şehir Hastanesi'nde hemşire olarak çalışmaktayım. Hemşireliğin yanı sırasında aktivist olarak veya sivil toplum kuruluşlarıyla beraber sosyal sorumluluk projelerinde de görev almaktayım. Bu bölgeye geldiğimden beri Manisa ili ve çevresinde mevsimlik tarım işçilerinin yoğun bir şekilde olduğunu gördüm. Aynı zamanda çiftçi bir ailenin çocuğu olduğum için de tarım şartlarını zor olduğunu görmüş biriyim. Bundan dolayı da mevsimlik tarım işçilerinin yaşadıkları hak ihlalleri ve problemlerle ilgili araştırma yaparak bir proje yazmak istedim. Yazdığım projede Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'ndan onay aldı. Projemizin uygulama kısmına geçtiğimizde bir ağ kurmak istedik. Bu ağ Mevsimlik Tarım İşçi Hakları Ağı dedik. Ve bu ağ ile beraber daha fazla insana ulaşarak sesimizi daha güçlü duyurmak istedik. Siz de Mevsimlik Tarım İşçi Hakları Ağı'na katılarak bizimle daha güçlü olmamıza destek vermek isterseniz çok mutlu oluruz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Sedat Çetin, aktivistim. Manisa'da kurulan Mevsimlik Gezici Tarım İşçileri ağına katıldım. Bu ağa katılma sebebim ülke genelinde mevsimlik gezici tarım işçilerinin yaşadığı sorunlara çözümler bulmak, farkındalık yaratmaktır. Siz de bu ağa bizimle beraber katılmak istemez misiniz?
Merhaba, ben Elif Alev, aktivistim. Manisa'da yapılan mevsimlik gezici tarım işçileriyle ilgili çalışmalara katıldık. Hak ihlallerinin farkındalığını yaratmak için bu çalışmaya siz de katılmak isterseniz bekleriz.
Merhaba, ben Murat Kızılgül, Uluslararası İnovasyon Ofisi Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Manisa'da kurulan Mevsimlik Gezici Tarım İşçileri Hakları Ağı'na katıldık. Bu ağa katılma sebebimiz ülke genelinde tarım işçilerinin hakları ile ilgili çalışmalar yapmak, farkındalık yaratmak ve kalıcı çözümler üretmektir. Yapacağımız bu çalışmalarda siz de yer almak ister misiniz?
Merhabalar, adım Salih Alparslan. Manisa'da kurulan mevsimlik geçici tarım işçiliği haklarıyla ilgili bir ağ kuruldu. Biz de bu ağda aktivist olarak çalışıyoruz. Bunun amacı nedir? Oradaki işçilerin haklarını savunmak ya da onlara bir nebze olsun dokunabilmek. Sevdiğim birinin bir lafı var. Şöyle diyor. Diyor ki eğer siz Herhangi bir bulunmamış bir şeyi bulmaya kalkarsanız haksızsınız. Ama bulunmuş bir şey üstünde düşünce gücünüzü kullanıp bunu düşünceye geçirirseniz en iyisi sizsiniz. Onun için bu ağa katılmanız için sizleri de davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.